Selamun Aleyküm. on dört Nisan'da dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı, tarihte bugün hangi gelişmeler oldu hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz altmış beş A B D Başkanı Abraham Lincoln bir suikastçı tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz dokuz Adana'da Ermeni olayları vuku buldu. Yaklaşık otuz bin kişi öldü. bin dokuz yüz on iki Galata Köprüsü hizmete girdi. bin dokuz yüz seksen altı A B D Libya'ya hava saldırısı başlattı. Kaddafi'nin konutunu da hedef alan bu saldırılarda Kaddafi son anda kurtuldu. bin dokuz yüz doksan dört A B D jetleri Irak'ın kuzeyinde üç Türkiye subayının da bulunduğu iki helikopteri düşürdü. A B D bunun bir yanlışlık olduğunu iddia etti. bin dokuz yüz doksan dokuz NATO savaş uçakları Kosovalı Arnavut mültecilerin konvoyunu bombaladı. yetmiş beş sivil katledildi. iki bin Rusya nükleer savaş başlığı sayısının indirimini öngören START iki anlaşmasını onayladı. iki bin yedi İzmir Konak'ta bir ilköğretim okulu öğrencilerini geziye götüren yolcu otobüsü kamyonla çarpıştı. Çoğu çocuk, otuz üç kişi hayatını kaybetti, otuz kişi de yaralandı. iki bin on Meksika'da polisin uyuşturucu kartelleriyle mücadeleye giriştiği üç yılda yirmi iki bin yedi yüz kişinin öldüğü açıklandı. iki bin on Çin'in Qinghai eyaletinde yedi nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. En az altı yüz kişi hayatını kaybetti, on bin kişi de yaralandı. iki bin on dört Nijerya'nın başkenti Abuja'daki bir otobüs durağında gerçekleştirilen çifte patlamada yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. iki bin on altı Nijerya'da Şeyh İbrahim Zakzaki liderliğindeki İslami Hareket mensuplarına yönelik saldırılarda katledilen üç yüz kırk yedi Müslümanın toplu olarak mezarlara gömüldüğü ortaya çıktı.